Ya.
Allah!
Ha, hı.
Ne diyorsun lan, ne buluşması?
Ya aa, evlenecekler, flört edip buluşmasınlar mı?
Bu, Buse hadi kalk kalk halacığım. Aykut amcanın odasına koş. Heh.
Ne flörtü oğlum, ne flörtü? Bu kız boşanalı daha bir hafta olmadı. Ayşe ne diyor bunlar?
Bıraksana çocuğu oğlum, mosmor oldu ya.
Abi flört yok. Yolda karşılaştık. Öyle takip etmiş beni. Ayaküstü konuşmak zorunda kaldım. Flört falan yok. Ayrıca onunla da değil, kuzeniyle karşılaştım. Çocuk kim görmedim bile.
Lan ben niye kimsenin kuzeniyle karşılaşmıyorum yolda? Ha beni niye kimse takip etmiyor yolda Ayşe?
Oha daha neler. Sen de mi flörtleşecek herif?
Erkut sus.
Abi flört falan yok, flört yok. Normal sıradan bir isteme işte.
Heh, bak işte duydun. Hadi, hadi.
Yok. Ne haliniz varsa görün be. Ne haliniz varsa görün. Karışmıyorum ben.
Çekil ya. Yok öyle de deme abi. Ee, şey olarak düşün. Ee, zaten şey olmasın diye, ben laf sözü olmasın, biri bir şey demesin diye istemeye gelsinler dedim.
Ee, ama sen yine çok şey yapma gülüm. Yani artık genç kız değilsin, dulsun bir de. Kur yuvanı git sen, boş ver.
Of, yenge sen de ne diyorsun, ne yapıyorsun sen bir sus. Zaten benim istemelerim olaysız geçmez. Kesin Sabri falan gelir. Kesin gelir, Sabri gelir ya.
Ya o iş halledildi, rahat olun. Sabri hayatta gelemez. Gittim direkt Kadir abiyle konuştum. Sabri tamam, evden çıkamaz o. Burada camdan falan hiçbir yerden giremez içeri.
Ne demek Sabri yok abi?
Yok işte kızım. Sabri senin saadetine mani olmayacak şekilde kontrol altına alındı. Allah Allah. Ya sen bunları düşünme ya güzel kardeşim. Düşünme sen bunları. Bugün senin en mutlu günün. Ya da en mutlu günün iki. <laughs> Ya aslan abim şu yakışıklılığa bakın şu adamın be. Evet be.
Ya, ya hepsini kaldırmışlar ya, hepsini ya. Hainler! Ayıramayacaksınız beni Ayşem'den. Vallahi Ayşe bu sefer de o Almancı evleri beni teğet geçerse var ya, tüm Ankara soksan camiye yıkarım ha. Tüm İskoçya'yı buraya yığarım ha. Oğlum kıracağım lan kapıyı.
Doğru bir şey mi yaptık acaba? Deli gibi bir şey oldu yavrum. Kadir, beni duyuyor musun?
Yemek hazır efendim, buyurun.
Eh hadi o zaman. Kerem nerede ya? Tam yemek üstü nereye kayboldu?
Ay babacığım ben onu gördüm. Mesaj atıyordu sonra fırladı odasına gitti.
Vallahi Hülya harikasın. Bu kadar ayrıntıya ben bile hakim değilim.
Ee, gönül gözüyle bakıyorsun da ondan.
Pardon da babacığım ben hangi gözle bakıyorum?
Bazen haset gözle baktığın oluyor.
Ya babacığım olur mu öyle şey? Baksana kalbinin güzelliği gözlerine vuruyor Hülya.
Ne o hanım, niye gerginsin böyle?
Ay ne bileyim Muhsin. Şimdi böyle Kerem elinde telefonla hızlı hızlı çıkıyor falan deyince böyle ben bir panik yaptım vallahi. Yani bu, bu çocuk bir şey yapmasın.
Allah Allah, ne yapacak çocuk ya? Ne oldu? Hah, geldi işte bak.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Oo aslan kardeşim bu ne şıklık böyle.
Çok önemli bir iş görüşmem var. Oraya gidiyorum.
Oo, yalandan kim ölmüş Kerem? İki dirhem bir çekirdek. Ne iş görüşmesi?
Kerem, anneciğim bak vallahi ben senin gözüne bakınca anlıyorum bak ona göre. Sakın bana yalan söyleme. Sen oraya gitmiyorsun değil mi?
Nereye?
Ayşe'ye. Hayır yani hiç söylemiyorsun da yani. Ayşe'yi istemeye geliyorlarmış.
Ah! Skandal!
Hiç önemsemediysem demek ki.
Hangi Ayşe nasıl? Yani bizim Ayşe'yi mi?
Hangi Ayşe? Hangi Ayşe? Ne Ayşe'si olabilir? Senin Ayşe. O yerlere göklere sığdıramadığın Ayşe. Hı.
Ya niye bu iş böyle ya? Kerem kardeşim sen bir an önce git.
Saçmalama Samet. Bak vallahi boşandım diyen Ayşe senin kadar ağlamadı ha.
Abi o şımarıklıktan yapıyordur böyle. Hatta sırf inat olsun diye böyle bir işe kalkışmıştır.
Ne diyorsun lan sen? İnat olsun diye insan kendine görücü çağırtır mı?
Ya bak görüyor musun? Senin o yere göğe sığdıramadığın insanlar yani bak neler yaptılar. Bunların içi çiğmiş içi. Ayol daha on gün olmadı. Ayıp ya, ayıp yani.
Allah Allah, ne yapmaya çalışıyor bu kız ya?
Ee, neyse ben kaçayım. İş beklemez.
E Keremcim, annem bak gözünü seveyim bak ne olursun böyle sinirlenip de sakın oraya gitmeye kalkmıyorsun olur mu anneciğim? Ha?
Anneciğim iş dedim. Halletmem gereken çok önemli işler var. Niye inandıramıyorum?
Ay, ay babası bak Allah aşkına bak oğlumun güzelliğine bak, yakışıklılığına bak anneciğim, annem.
Gel öpeyim anneciğim hadi gel.
Bana bak sen şimdi ne kızlar bulursun hınzır. Onların ne canını yakarsın değil mi annem?
İş anne iş. Hadi size afiyet olsun.
İki lokma bir şey ye de öyle gidersin.
Ama iş beklemez.
Ya hey kime diyorum ben?
Ay bir sus. Sus benim oğlum büyük bir savaştan çıktı. Sus artık Muhsin Allah aşkına yani. Gitsin çocuk kafasını dağıtsın şöyle biraz rahatlasın, ferahlasın.
Ne eğlenmesi ya? Çocuk kötü görmüyor musun? Kız da kötü, kendine görücü çağırtmış. Kötü bunların hali, görmüyor musun sen?
Öyle öyle yani.
Hmm, vallahi ben o kızı bilemem ama benim oğlum çok iyi. Bak Bak çocuğumun gözlerine ter geldi ayol, ter geldi, böyle canlandı, bir kendine geldi benim evladım. Atlattı ya bu işi. Vallahi atlattı Kerem artık. Mesela bazı insanlara şimdi bazı şeyler yakışıyor değil mi? Mesela benim oğluma böyle çapkınlık yakışıyor ayol. Neydi o böyle evliyken, aşıkken ki falan o haller ayol, böyle böyle boynu bükük gezip duruyordu bak. Bak çocuğuma.
Allah Allah. Anneye bak, anneye bak.
Ay vallahi onu kız anneleri düşünsün Muhsin'ciğim. Benim yapacak bir şeyim yok yani. Hadi hadi afiyet olsun. <laughs>
Olsun vallahi olsun.
Söyle bro.
Bro, müjdemi isterim.
Ee, acelem var biraz, söyleme.
Ya bırak şimdi aceleyi falan. Kardeşim bu daha önemli. Siz boşandıktan sonra ben bir fazla üzüldüm ya. Bir de şu spordan sonra kızla gidip takılmadım ya. Abi ben bir karar verdim. Evlenme teklif ediyorum abi.
Oo. Hayırlısı olsun kardeşim, hayırlısı olsun. O zaman ben kapatıyorum. Hadi iyi geceler.
Dur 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 kapatma. Kapatma. Bro, bu gece tam on ikiyi bir geçe Gonca'nın karşısına çıkıp evlilik teklifini ediyorum abi. Niye on ikiyi bir geçe diye sor.
Volkan gerçekten acelem var. Niyeymiş?
Tamam ya. Yarın Gonca'nın doğum günü çünkü kardeşim.
Ha ne güzel. Ee, aferin, aferin sana. Dediğim gibi hayırlısı olsun. Hadi ben kapatıyorum.
Dur dur bir dakika ya. Bak bir şey diyeceğim ha. Sakın böyle serserilik yapıp gidip de Ayşe'nin şu isteme olayını basma ha. Ya da bas ya. Bas anasını satayım ya. Bas siz de barışın, siz de evlenin, herkes evlensin.
Tamam Volkan, hadi sen de kendi işine bak. Hadi.
Dikkat et ha.
Hadi bakalım.
Gonca gülme, Gonca gülme, aşk olsun kızım gülme ya.
<clears throat> Ay sinirlerim bozuldu, ne yapayım ya?
Gonca. Gonca başımı açtım derde bakar mısın? Ben ne yaptım? Ben ne yapıyorum? İsteme bekliyorum. Giyindim, hazırlandım. İsteme bekliyorum. Beni istesinler diye bekliyorum. Kızım ben ne yaptım ya?
Yani bu da bir deneyim sonuçta canım. Öyle düşünmek lazım galiba. Ayrıca Rıza abi seni çat diye onlara verecek değil ya canım yani.
Tabii canım vermez. Zaten beni onlara vermeye kalksa da ben eski Ayşe değilim. Gitmem.
Herhalde yani.
Zaten Kerem gelecek. Gelsin görsün, kıskansın, delirsin diye yaptım ben bunu. Gelecek, görecek, kıskanacak, bitecek. Ondan sonra konu kapanacak.
Yani sen hala eminsin Kerem'in geleceğine.
Eminim tabii canım. Yani öyle o yarım ağız gülümsedi ama ben onun gözlerinde gördüm. Onun gözlerinde o kıskançlığı gördüm. O gözlerinde ateş çıkıyordu kıskançlıktan. Gözleri alev alevdi böyle.
Atlayayım ya. Ne yapayım atlayayım yani. Tüm çarşafı yorganı almışlar atlayayım. Lan.
Allah artık çektiği kadar yani, ne yapayım? Bu uğurda ölürsem de namım yürür be. Kim sevdi lan bu kızı benim kadar?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?